Geldi Efe.
Bak
Aha.
<laughs> İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. Kim o?
Kim ola o?
Mazlumların yanında.
Of. Malatya'nın kayısısı.
Kim o?
Malatya.
Jonathan Livingston.
Ya oğlum isim çok iyi ya.
Hangisi?
Eee kırım.
Jonathan.
Jonathan kanka şey gibi. Ben diyorum ya kanka.
Livingstone da ayrı bir güzel de.
Ee, bir dizi var ya Lucifer diye. Lucifer Morningstar.
He he.
Böyle isim benziyor böyle, tamam mı?
On, onun gibi.
Söylerken şeysi benziyor, telaffuzu benziyor.
<laughs>
O sanki böyle şeytan, Jonathan da melek gibi. Bak Jonathan övdüm o kadar ha.
Hadi bak.
Melek gibi bir şeyler dedim bak.
Ee, yani.
Bir şey yok o kadar.
<laughs>
<laughs> Övesim geldi.
Kanka Toki'ye direkt kafa at da fişek atak.
İnanma ya. Abi Toki'de adam yoktur ki.
Alper.
Ne biliyorsun lan?
Alper neredesin Alper?
Ne lan buradayım, nerede olayım?
Sen sor diye biliyorum.
Ne?
Alper yok.
Var lan.
Hangi Alper lan?
Alper'in sesi gelmiyor lan. Alper yok.
Oyun donuyor.
Lan mal mal.
Kanka Alper'in sesi geliyor mu size?
Ya konuşma ya.
Bana gelmedi de.
He?
Onunkini duyuyorum ben. Onunkini duyuyorum.
Hayır, Alper'inki gelmiyor değil mi şu an?
Bende yok.
<laughs> Ağzınıza tükürme gel. Ağzına sıçtım seni.
Alper abi sesin geliyor geliyor. Yalan söylüyor bu.
Sen ben ağzına tüküreyim. Lan çekil lan!
Hey. Oo, lan bana yansıdı o kadar bomba. Nasıl ben beşim?
Birader sesinin gelmemesi bizim suçumuz mu Allah Allah?
Hayır.
Hayır geliyor sesi, yalan söylemeyin.
Lan sus.
Lan ne yalanı lan?
Çaycık bak almam bir daha seni oyuna ha.
Abi school'dan adam sıkıyor.
Aa!
Hadi canım. Allah.
İnanmıyorum ya. School'dan nasıl adam sıkar?
İnanmazsın inanma.
Onu.
Allah. Lan yavaş.
Metin abi bana niye mod vermedin?
Neyi vermedim?
Mod.
Ne?
Canın yok ha senin de.
Mod.
Ha. Çok karıştırabilir misin?
Atsana fişeği mal herif, atsana fişeği.
Discord'u çok karıştırabilir misin?
Çektiğimde var ki.
Lan fişeği at fişeği salak. Lan mal.
Aa beni.
Fişeği atsan mermi yedim senin yüzünden.
<laughs>
Salak adam ya.
Sağ, sağ yanından mı?
<laughs>
Mal adam ya.
Metin abi diye bana
Al ben de yedim mal al al.
Bir de topukluların güzelmiş kanka.
Tabii oğlum.
Aldım birini.
Oyun çok kısa uzatmak için. Yoktu. Kardeş uzaklaşır mısınız şuradan bir e,
abi avgu alabilir.
Bunların lootlanışa bak ya.
Abi avgu alabilir miyim?
mermi attım oraya bak.
dört x'imi ver lan, dört x'imi ver. Hey ghost. Avuk al, avuk attım.
Ya
At lan dört x'imi.
Yok.
Lan avuk var bebe. At lan dört x mi? Oğlum seni var ya.
Abi ses var dışarıda. Attım, Metin
Seni
Adam var.
abi aldı.
harcarım çocuk.
Metin abi aldı.
Lan bebe at şu dört x'i.
Konuşma lan.
Ya.
Lan yavaş bot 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 bot.
Buraya kasma aldım ben lan. Biri geliyor ha.
Aleyküm selam Rosie Rosie.
Adamlar oynuyor. Hoppa. Allah. Sağ bacım.
Uy. Lan tepe. Topuk.
<laughs> Vallahi topuk.
Çek, çekil çekil çekil.
Bakarsam ne olayım? Bakarsam ne olayım? Hı. Ulan Zeki anca tamam ya, ses inceliği illaki var da.
Kanka tepe oynuyor arabayla.
Oynasın. Oynuyorsa iyi lan. Headshot yedi biri. Bu kadar malca oynanmaz ya. Hadi geçmiş olsun. Hadi, hadi.
Bitti mi lan?
Hadi bakayım.
Burada başka adam geldi.
Ne?
Başka adam geldi. Başka adamlar rushladı.
Nasıl yani?
Evet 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 başka adamlar geldi.
Aa, kaç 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 kaç.
Lan görme atıyorlar, kaç.
Lan kurban biz niye o zaman loot yapıyor? Biz niye loot yapıyor kurban adam geldiyse?
Yukarıya çıkın yukarıya. Diğer takım geldi. Diğer takım geldi.
Diğer takım nereden geldi?
Top atın.
Sanırsam galiba şurada.
Yan binamızda var mı? Bana mı öyle geldi ya? Var.
Var
Evet bak nasıl
Diyor muyuz?
var var var
bildim.
İşa işaretlediğimde bence.
aşağıda da var.
Top atsanıza lan.
Abi solda adam var şurada.
Bir orada evet top attım ya lan bilerek.
Orada mı var?
Top attım ya ben bilerek evet. Aa tekli değilmiş lan silahım.
Sen mi?
Hani gözükmüyor. Ha, bir kişi. Bir kişi mi bu?
Bir kişi.
Evet.
Bence bir kişi değil ya burası. Şurada da var bence.
Bir kişi bir kişi bir kişi.
Evet bak orada da varmış, gördün mü?
Abi o da o üç, iki kişi orada.
Aa!
Alper'e iniyorum.
Alper ağzını yedin.
Nasıl vurabiliyor oğlum A K ile yani? Kafama vurup nasıl body'mi vuruyor, kafamda hiç hasar yok. Nerede nasıl tutuyor?
Oynuyorlar.
Öyle bak. Ya bu ne?
Hayır açı verme. üç vermeyin. üç vermeyin.
Demire takıldım ya.
Beni de o vurdu ya.
iki aldım.
Metin abiyi tutuyor.
Lan adama var ya H S attım, demire değdim.
Ne oldu? Buraya geldin. Hayırdır? Dur. Allah. Ben oraya kafa bile atarım da dur. Çok gaza geldim.
Attım abi.
Atla lan adam.
Bak patlatıyorum onu.
Ürkütmeyin, ürkütmeyin.
Nasıl lan?
O adam ölümsüz mü?
Onu oynamamız lazım ya. Bunlar üç müydü dört müydü lan?
Bir.
Üç.
Bir tanesi piyasada yok çünkü.
Biri gözüküyor sadece.
Hadi yedi benden.
Abi rush'lasak olmaz mı?
Olur.
Nasıl ya?
Ben
Abi siz rushlayın, ben de buradan bakayım bakarsa.
Ben oynuyorum.
Bir tane top atayım da.
Abi bir top ataydık da öyle gidelim ya. Atıyoruz mu top?
Attım da.
Abi adam merdivende pusuyor.
Biliyorum. Gel. Molotov attı. Ay ağzına tükürdüm.
Mantıklı bir hareket.
Yavaşlattın bizi yavrum. Çatıya çıktı bu adam. Aşağı atlama ihtimali var. Peki atladı mı?
Abi rushlayın, canaz, canaz rushlayın.
Kurban gel, kurban gel.
Oyna kardeş, geldim arkandayım.
Gözükmüyor.
Canaz.
Arkan çatı çatı sağ çatı çatı sol, pardon çatı sol. Oyna kardeş aşağı.
Senin ben ağzına vurayım.
Aşağı atladı.
Helal, temiz iş.
Lan nasıl ya? Git ya, git ya.
Sen git lan.
Elinize sağlık abi.
O kadar vuruyor mu oğlum ya?
Araç?
Araba?
Ne?
Tepeye araba çıktı.
Araba mı?
Tepeye araba çıktı.
Yok.
Vallahi. Ben geri geçiyorum.
Nasıl yani?
Ben geri geçiyorum.
Buraya doğru gitti kanka araba. Durdu mu ne oldu anlamadım. Gitti, gitmiş de olabilir.
Jeep gibi bir şeydi ya. Jeep gibi bir şeydi.
Kanka durmamış da olabilir söyleyeyim de.
Durmadı o bence.
Durmuş durmuş. Orada şunun arkasında. Buggy geldi Meto.
Bakayım.
Ay ne oldu lan?
Çok yedi o benden ya.
La kardeş kimi vuruyorsunuz ya? Benim niye sıfır kilim var lan? Ben de vurayım lan azıcık.
Oğlum nerede adam var?
Kanka dediğim yer şura. Bunlar kafa attı lan ölüme.
Allah'ım yarabbim ya. Adamlar hiçbir de yoklar ya.
Hacı orada adam yok.
Hoş geldin Kasım. Ulan bir şey değil mi? Adam buggy'yle beni ezmeye çalışıyordu lan.
Oğlum orada adam olduğu için nasıl bu kadar rahat rahat tutuyorsunuz?
Ya yerim adamını ya.
Oğlum bu ne kadar adam dökmüşsünüz lan buralara böyle.
Lan çekilin, bu kim? Lan çekilin.
Metin abi nasıl çaldı abi? Vallahi çaldı, ağzına tükürdü yukarıdan. Bir tane kurşun attı adamın kafaya.
Lan ne çalma sana satayım, uçtum arkasından.
Bekmeden akıttı. Dur ben koymuşum.
Ben oraya top atıp oynuyorum ya. Gelen var mı?
Dur kanka geleceğim bir saniye.
Arkandayım abi.
Ben dayım abi. Gel arkama gel.
Konuşma cacık adam.
<laughs> Ne oğlum? Oğlum seni var ya harcarım çocuk, tamam mı? Seni var ya bak.
Sen kime hata yapıyorsun? Cacık.
<laughs> Size bak lan.
Oo.
Ne cücük mü?
Cücük mü?
Cacık cacık.
Doğru.
Evet yok şu anda.
Araba?
Hey!
Araba kim lan?
Metin abiymiş.
Adam burada. Aa salak.
Nerede? Ben vurabilir miyim? E
Pardon.
La adama niye salak?
ben vursam ne olacaktı?
Pardon pardon. Lan Türk olduğunu ne bileyim ben onu.
Metin abi aracık geri
Arap olsa da salak mı?
Arap olsa yani bu tabii he hackçi Araplara ben diyorum arkadaşlar.
Arap olsa salak.
Tüm e, hemen bir şey yapmayalım sonra linçlemeyelim.
<laughs>
Yani hepsini linçlemeyelim lütfen.
Kurban abi.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Abi neden adama salak dedin?
Hadi gidelim.
Lan konuşma lan. Oğlum şunu alın lan başımdan.
Salak,
Çocuk doğru söylüyor oğlum, ne diyeyim?
Met.
salak küfür değil mi?
Küfür. Lan oğlum senin var ya ağzını burnunu kırarım lan. Bana
Küfür tabi oğlum.
Haklı.
ahlaksız adam.
Küfürün küçüğü büyüğü olmaz Onur. Kendine mukayyet ol yiğidim.
Habibe lan bu bildiğin.
Tamam abi.
Habibe mi lan acaba hakikaten?
<laughs> Abi?
Habibe maskeni çıkart.
Evet.
<laughs>
Evet oyum.
Evet oyum.
Haşim, Tayfun, Ömer hoş geldiniz.
Kim lan o kim?
Ha, abi.
Efendim.
Ha abi, abi.
Abi.
Evde evde tek başımayım, korkuyorum.
Ha abi.
<laughs> Oğlum sen bir şey diyeyim mi? Oğlum tövbeler olsun ya. <laughs> Oğlum bak seninle var ya çok güzel
Kurban. Kanka.
Değişik bir olay ya.
YouTube videosu çıkarıcı.
Onur var ya kanka, bir şey söyleyeyim mi? Bizden şey geçiyor.
Bence de kanka.
Ağam bizde eğlenir.
<laughs> Oğlum var ya bunun yaşı on bir on üç hani bak hani senin yaşın net. Bak net diyorum yirmi.
Abi,
Bak net yirmi.
dokuz.
Bak en az yirmi.
ben abi ben
Kes lan dur ben sesimi sözümü kesme dur. Bir şey var bu çocukta.
abi ben iki bin abi ben iki bin sekiz doğumluyum.
Lan bırak o işleri, iki bin sekiz falan değilsin oğlum sen.
Sana ne?
Kim öğretti la sana onları?
Ben öğrettim.
Oy lan nasıl geçtim ben oradan oraya?
Hayır lan nasıl geçti harbiden de?
Kanka atlama yarışı yapak mı lan?
Gökhan abi kesene bereket.
Abi,
Ya
Teşekkür ederim.
kurban abi.
Hiç değdirmeden buraya atlayabilir misiniz kanka bu arabayla?
hadi gidelim ya.
Hiç değdirmeden.
Kurban abi.
Atlarız.
Yok ney lan ney ney.
Fotoğrafımı atsam bana U C atar mısın?
Oğlum ben ne?
Tipe bak ya.
Oğlum sen beni gerçek hayatta ghostlayıp yanıma gelirsen alırım sana U C, tamam mı? Ama yanıma geleceksin.
E, adres, adresini ver geleyim.
Çok <laughs> tövbeler olsun.
Kurban şu çalılığın arasından gözüken buruna baksana Allah'ını seversen gel gel.
Oğlum. Bu ne?
Zoom yap böyle. <laughs> Buruna bak. <laughs> Çalıların arasında.
Bu ne acı ya? Bu ne acı ya? Oğlum yürüyün gidelim ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Ekran ver lan, Discord'tasın. Kameranı aç lan.
Şaka
Anlık.
Kameram yok.
gibi ya. Şaka gibi
Kameram
Anlık ver lan.
ya.
yok ki. Kameram yok.
Yalan.
Bu arada Gökhan abim kesene bereket, sağ olasın.
Sen zengin adamsın oğlum.
Vallahi yok. Vallahi yok.
Sen zengin adamsın oğlum. Bırak bu ayakları.
Ya Jonathan, Onur'u ben dünden yerim ama ya o bizi
Yalan söyleme.
<laughs> Allah bizi yiyor.
yiyor gibi öncesinde.
Bizi yiyor ya, bizi yiyor kanka. elli yaşında olan ya.
Kurban abi adresini ver geleyim.
<laughs>
Oğlum bas git lan başından. Başıma bela sokma oğlum beni.
Gerçek diyorum geleceğim.
Gelir he.
Gelir lan manyak.
Ben söyleyeyim lan.
Söyle.
Yakın lan şura lan.
Ya arkadaşlar kafasındaki plan ne biliyor musunuz? Beni arkamdan gelip böyle eterli peçeteyle bayıltacakmış. Tamam mı? Rehin alacakmış, bana U C aldıracakmış. Kafaya bak. Ha Kartımı alıp kaçacakmış.
Almazsa da kartını alıp kaçacakmış.
Bak bak Haşmetli gelişe bak. Hele hele.
Telefon, telefonunu da alacağım belki mobil ödeme diye.
Oo.
Oğlum her şeyde bir... Lan adam burada.
Adam var, adam var, adam var.
Dur.
Sağ ol.
Ya bir bana mı Allah'ın adamı.
Uzaktan gelen var. Uzaktan gelen var.
Öldüm.
Altımızda adam var ya, siz bilirsiniz.
Aldık onu, aldık. Tamam çok iyi. Lan abi ne sen miydin? Gel bakayım buraya, al. Al şunu.
Dur kanka.
Daha var kanka bu arada.
Başka nerede?
Aa iyi drop.
Ya bence de Gökhan abi ya. Kesene bereket. Batuhan hoş geldin. Bir kişi kaldı kanka bunlardan, ne yapacağız?
Abi, abi A V M var.
Oha. A V M var galiba.
Yüz
Aldım ben ben alayım, çekin. Lan ver lan A V M, gel buraya.
yok sana cacık adam.
Ne, ne? Oo, burada da A V M var.
Gel gel, gel buraya gel. Gel gel. Sen sen gel bakalım.
Burada da A V M var.
Onur'un ilk ve son oyunuymuş arkadaşlar.
Cacık adam. <laughs>
Klandan, atıl klandan atılacağım mı?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Bundan atılacağım mı?
Teşekkür ederim.
<laughs> Soruya bak.
Her şey her şey olacak. Senin var ya başına her bela gelecek.
Takipten çıkarım o zaman. İzleyici kaybedersiniz.
Bak burada da A V M var lan.
Bak hele. Allah. O neydi lan?
O ne?
O neydi ki?
Şurada da A V M var. Şurada da A V M var. Alın.
Aa, Kur Kurban abi gelsene.
Kurşunu var mı abi benim?
Oğlum git lan, tövbeler olsun baş.
Var var.
Metin abi gelsene.
Bir dakika.
Tava var mı onda?
Ne diyorsun lan?
Var.
Tav tamam o adamdan tava alayım yarışma yapak abi.
Oğlum bak var ya seni haşlarım lan. Seni haşlarım oğlum bak.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Abi gel yarışma yapak.
Onur. Onur, Onur bu maç YouTube'luk ha, haberin olsun da.
Ra Ra Ramo, Ramo gülüşü yapsanıza.
Seni var ya ha harca harcadım oğlum bak, seni harcadım.
YouTube'luk mu?
Yok bu değil. Olmadı. Camı güzel yapıyor ya.
Metin abi gel. Yarışma yapak.
Gel gel atla gidelim.
Bak abi araca bırak kiminki patlarsa o ölür.
Hayda.
Ahmet takip etmiş, Sezer ve Ahmet beğenmiş.
Var mısın abi yok musun?
Yokum diyor.
Ramazan beğenmiş, teşekkür ederim. Onur yanındayım, tehdit
Karaktere
İçinde
ediyorum.
vurabiliriz ama.
Bir şey değil mi? Biz böyle yayın ekibi olarak böyle sıkıntıya girince nasıl hoşumuza gidiyor değil mi?
tamam. Abi ben de abim var.
Onur senin kardeşin var mı? Ablam falan yok değil mi?
Yok.
<laughs> Ne yapacağım lan?
Abim var.
Lan düştüm dur.
Senin
Abi sormuş da. Ancak diyor ablası olan diyor böyle konuşur diyor.
He.
bilmiyorum.
Kim sormuş?
Mustafa abin.
Tanımıyorum. Cevap veremem.
Sen tanımıyor musun?
<laughs> Tanımıyorum,
Tanımıyorum.
Oğlum
cevap veremem diyor.
Tamam tanımıyormuş bak diyor.
sen tanımadıklarımla konuşmamanı mı söylediler sana?
Evet.
Bravo.
Oğlum bir şey diyeyim mi? YouTube'a çok güzel malzeme çıktı Onur. Geçmiş olsun, seni kullanacak ha. Hadi geçmiş olsun. Adam olabilir.
Bana ne?
Aha.
Sese bak.
Önümüzdeler.
Adam var.
Evet adam.
Önümüzdeler, buradalar.
Evet evet top var.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Abi tepede de de adam var.
Çekil çekil çekil. Top atın.
İçeride. Attım.
Atıyorum sola.
Attım.
Attım, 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 ben attım.
Tamam sen de at.
Allah.
Abi giydim.
Bak.
Sen nereye çıkıyorsun lan?
Lan canları yok anasını satayım ya.
Atladım hepsi ya. Burada. Oy.
Heh.
Abi tepede de adam vardı galiba.
Bak. Ben hepsi atladı sanıyorum var ya.
Nerede var lan?
Kanka.
Tepede adam vardı galiba.
<clears throat>
Ben şey, şey yapsana kanka bunu. Ee, e, çocuk kılıklı gacı. Diye böyle gacı fotoğrafı koysun Rami.
He. Al sana clickbait hadi. Ha şunu söyleyeyim bu arada, gerçekten hani Onur'un sesi, bu tabii canım herkesin genetiği farklıdır yani.
Hadi geç ben de.
Onur'un Onur olduğunu biliyoruz ama
Mal. Daha kaç yaşında da
Ya çocuk anasını satayım.
genetiği vardır diyor ya, ağzına tükürüyor.
yani ona şu an böyle chatte böyle lan salak adam genetik dedim o değil yani.
Gerizekalı.
E, geri zekalı ya oğlum var ya bak gram biyoloji bir
Oğlum sana hakaret ediyor lan.
Ap, ap, aptal çocuk.
biyoloji şeyin yok. Mal adam ya. <laughs> Adam fa- farklı
Nerede?
Bazı insanlar o lan.
algılatmayın oğlum. Fa- farklı algılatmayın oğlum.
Lan bu yayıncı bozdu lan.
Bozdu vallahi bozdu.
Bir dakika.
Kurban,
Onur bunu
Ta- tavalayın
Kurban abi
patlat lan.
lan.
Mesut abi.
Ergenlik diyorum.
Abi,
Ergenliğe girmemiş daha. Olacak yani bu.
abi maç bitmeden şu üstteki sesi açsın sadece.
Ne?
Maç
Ha.
Üstteki sesi açmayın kanka bu.
bitmeden
Üstteki sesi açınca bu tavuk sesi çıkartıyor.
Aynen.
Kendi konuşsun. Kendi konuşsun. Şimdi sizi ghostlayacak hem sana hem dürbün. Vallahi bir şey diyeyim mi abi?
Ben açtım, motor sesi geliyor.
Onur Onur ghost'tayken hem dürbün getirdi hem araba getirdi. Her şeyi yapıyor abi yani.
Doğru.
Hakkını yemem çocuğun.
Doğru.
hem loot getirdim bir kere abi. Nova'dan kaçış vardı ya bir kere.
<laughs> Tövbeler olsun ya.
Bot taklidi yapmıştım, gelip vurmuştunuz.
Doğru doğru. Doğru. Ha evde tek başına filmdeki çocuk var ya sarışın.
Aynısı lan.
Aynı.
Abi bana bir U C atmadınız.
Ne U C'si lan?
Oğlum bak Discord sen konuştukça ping'e giriyor böyle U C M C deyince.
Lan bak canlı yayında bak ver tamam mı? Gör- görüntünü ver. Ekrana vereceğim tamam mı? Chat'e vereceğim.
Abi vallahi kameram yok bak.
Lan git yürü.
Ekran açayım istersen kamera
Senin senin o sistemde kameran yoksa ben bir şey bilmiyorum.
Allah çarpsın yok.
<laughs>
Lan git yürü bir de yemin ediyor lan.
İnanma ya.
İnanmam.
Yalan söyleyecek halim yok benim sana.
Oğlum sen kaç yaşındasın lan bebe? Bak oğlum sen var ya bak troll atıyorsun lan şu anda.
iki bin sekiz doğumluyum.
Kaç ediyor toplamda? on üç mü ediyor?
yirmi sekiz doğru. kırk yapar.
on üç mü ediyor?
Oradan on üç on dört.
on üç ediyor.
Aynen.
Nasıl on üç lan?
Aha adam Alper önümüz.
İnan.
Adam değil bu.
Topa ben attım, topu ben attım, topu ben attım.
Abi,
Lan Mesut sen ne ara bindin bu arabanın içine? Ben tek başımaydım.
Lan manyak bindirdin ya beni durup.
<laughs> Vallahi hatırlamıyorum.
Gerizekalı. Gayet rahat bindim yani, yanında yavaşladım bindim.
Jonathan şu an, Jonathan aynı şeyi dedim bu arada Jonathan, biliyor musun?
Allah Allah.
Aynı şeyi kastettim ben.
abi benim Zekiyan var benim telefon numaram.
Ya benden telefon numaramı isteyip taciz edecek kadar bence olgun yani.
Buram dolu lan acaba?
Tamam oğlum, telefonun varsa telefonundan Discord'a
Askan var.
Alper.
bağlan, kamera aç. Kamera aç Discord'da.
Arkadaşlar şu an
Çal
Yani
Onur'un yüzünü görmek istiyor musunuz? Bana onu söyleyin ya.
Çalıların içinde yatıyor olabilir ha.
Çete çete soruyorum. Onur'un yüzünü görmek isteyen var mı? Ben bir şey demiyorum.
Aynen sıkmayın.
sana patlatayım mı?
Onur demiş ki bak Hasan abi demiş ki Hasan abi demiş ki Şekerci demiş sana bin U C benden Onur'un gözü, yüzünü gösterirsen.
Lan.
Yüz görümlüğü demiş.
San, sana mı?
Neyi?
Ne?
Bana demiş, yalan söyleme, chat'i okuyorum ben.
Hadi. Konuşma lan.
<laughs>
Cicik adam.
Burada. <laughs> Lan oğlum seni harcarım lan.
Çocuk adam.
Seni harcarım çocuk.
Oğlum ne güzel söylüyor lan. Çocuk adam.
Seni var ya harcarım çocuk, tamam mı? Bak genelde patlarız lan, tamam mı?
Gel patlayalım gel. Gel.
Alper şu evde pusuyorlar ya, dur hele ya.
Bir kişi var zaten oyunda.
Ha bir kişi mi kalmış? Tamam kesin burada o zaman.
Yok Onur abi değildir ya.
Patlatayım mı?
Onur abi değildir yani.
<laughs> Yok artık. Yok mu lan Alper?
Ben, ben Onur Doruk Y T'yim, merhabalar.
Oğlum ya Onur abinin işi gücü yok.
<laughs>
Yıllardır bizi, aylardır bizi <laughs> o, Onur'un tost şeyim diye bizi chatte mi takılıyor?
<laughs> Çok iyi ya.
Lan bir de
Gülüşe bak hele şunun ya.
La oğlum patlattı bu beni ya.
Lan ne yapıyorsunuz?
Al beni ya. Patlattı bu oğlan beni ya.
kanka ikisini de çiğneyeceğim.
Lan çiğneme.
Ne kardeş?
Hayır çiğneme. Kaldır beni ya. Ağlıyor ya, şuna bak. Ağlama lan. Kaldır beni.
Abi tut,
Kaldır beni.
<laughs>
tutma, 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 tutma.
Lan salak, kaldırsana beni.
Abi tutma, Allah rızası için tutma.
Lan adam mı vuracak ya? Bu adam ya.
Yanına aracı getiriyorum.
Yumrukla yumrukla.
Patlatak aracı. Aracı patlatak ölsün.
Lan oğlum ben bu oğlanı paraya yakarım lan.
Pat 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 pat.
Lan oğlum başımdan git lan. Ağzına tüküreyim. Oğlum. Ulan oğlum özel olarak bir kışkırtma falan mı var? Ağzına tükürürüm bak lan sizin. <laughs> Böyle bir şey mi var lan?
Kurban kurban molotof atıyor kurban. Kurban molotof atıyor.
Lan kardeş saçmalamayın.
Geldi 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 geldi.
Kardeş bak. Lan. Oğlum anlaştınız mı lan? <laughs> Salın lan beni. Son adamla anlaştınız değil mi lan?
Sal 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 sal.
Son adam siz tanıyorsunuz değil mi lan? Sıkıp sıkmıyor da.
Bomba geliyor bomba geliyor.
Tabii para yatırdı hacı adam.
Abi adam bana bin U C yolladı.
Satmamız lazım yani.
Kardeş. Kardeş.
Oğlum adam bulamıyor ne yapak?
Lan bebeğe salın. Aha gördüm seni. Vay salak.
Nereye gördün? Nerede gördün cicik adam?
Hay senin şurada gidin vurun şunu ya. Tüh.
Aha çaldım.
Başlarım lan böyle işte. Bildireceğim lan sizi.
Tam, tam, tam son adamı vuruyor da.
Bildireceğim lan sizi. Böyle oyun mu olur lan? Ramo.
Erkek sen bildirme.
Ramo bu maçı izliyorum kanka, tamam mı YouTube'da? Kanka başlığına içinden geç oğlum. Benim içimden geçme Ramo, tamam mı? Onların geç.
Er erkek sen bildirirsin lan.
Onların geç kardeş. Bu arada bu maçı lan konuşma, seninle konuşacak biz. Arkadaşlar bu maçı YouTube'da gör, görmüşseniz elim ayağım titriyor bak sinirden ha şu anda. Ne yapıyoruz? Ya e, videoyu bir iki yüz beğeni yapıyoruz. E, kanala abone oluyoruz ve bildirimleri açıyoruz diyorum.